Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, yani yıllar sonra diyeceğim, aylar sonra diyeyim ben öyle artık. Ben bunu yani 2 yıl önce mi ne çekmiştim zaten, 2021 zamanında mı ne çekmiştim? Bayağı abi 2 yıl oldu yüksekte. 2 yıl önce çekmiştim arkadaşlar Çağlar Boyu Savaş. Bir tane videosunu çekmiştim. Ondan sonra zaten daha hiç çekmemiştim arkadaşlar. Sonra ikinci oyuna bayağı çekmiştim, abanmıştım. Bugün arkadaşlar yeniden Çağlar Boyu Savaş, yani bildiğimiz ismi de bizim Çağlar Boyu Savaş. Normal ismi arkadaşlar. Çağ Savaşı aslında normal ismi de Age of War ya, Çağlar Boyu Savaş yine aynı onun tarz bir şey oluyor ama Age of War diyelim, Çağlar Boyu Savaş diyelim, neyse artık. Bu da zaten bilmiyorsanız söyleyeyim, Stick War Legacy'nin yapımcılarının yaptığı bu oyun arkadaşlar. Max Game Studios'un aynı şekilde. Arkadaşlar oyunun APK'sını indirdim birazcık eğlenmek adına ama direkt APK'yı yanlış o oyunun AP yani hilesini kapatıp açamıyorum. Neyse oyunun APK'sını eğlenmek için bugün başladım ve bunun da general modu varmış. Generallerde böyle şey yapabiliyoruz yani. Ha, Hacked modu buradan kapattım, tamam arkadaşlar. Glorious Morning 2 ne lan? Onu bilmiyorum. Burada da şeyler var böyle, ne lan bu mesela Zunov var. Baya değişik generaller var. Bunları da aslında oynayabiliriz. Hatta şu general ilk oyunda da vardı. Gongas Kank şu da vardı hatta. Buna benzer bir şey vardı. Yalnız ne kadar çok müzik geldi. Oyunun bu arada sesleri biraz sıkıntı olabilir. Çünkü anladığım kadarıyla yine Stick War Legacy'nin yapımcılarının yaptığı oyun olduğu için çok fazla ses sıkıntısı olabilir. O yüzden arkadaşlar şunu bir açayım bakayım. Glorious Morning 2 Hacked modu da açacağım. Arkadaşlar isterseniz bir Impossible'da oynayalım. Hadi bakalım. Impossible'da hileyle oynayalım. Bakalım neler olacak. Aa, Impossible girince oyunun sesi değişti lan. Arkadaşlar bu niye bu kadar ses geliyor? Neyse yapacak bir şey yok. Birazcık daha ne arkadaşlar? Sesi birazcık kısıp izleyebilirsiniz onu yani, çünkü ses yani yüksekten şu an size çok fazla gelebilir. Aynen, çok fazla gelir abi. Abi şimdi ben kuleleri bir arttıracağım. Bunlardan koyayım mı abi? Abi ya vurdu ya, vurdu ya. Abi bir dakika, ben restart diyeceğim bu arada. Abi adam bana vurdu ya. Arkadaşlar dur bakayım. Hatta töv yerine tavuk yapacağım. Dur ben öyle bir şey yapmak istiyorum. Bir dakika. Bunu fullleyeceğim. Aynen abi. Tamam. Tavukları fullledik arkadaşlar. Ne olacak şimdi? Ya abi sesi bir tık kısıyorum, yine şey olmuyor ki. Vallahi etki etmiyor diyeceğim. 4 tanesi anca öldürüyor lan bir adamı. Abi oha. İnanılmaz. Arkadaşlar bir meteor çakalım bakalım. İnanılmaz abi. Harbiden inanılmaz yani. Tamam abi, ben bunları bir de şey yapacağım. Nasıl lan? Ha pardon ya. Ağzına edeyim senin. Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar şimdi hiçbir şey yapamazlar. Şimdi ben bir tane adam çağıracağım abi. Şu dinozorlardan çağırayım. Aa, anında çağırıyorum. Abo. Çok tehlikeli oldu bu oyun ya. Arkadaşlar ben bunu direkt alırım abi. Öldürün lan şunları. Ha öldür, vur vur. Abi vur. Öldür. Heh. Abi sınırsız dinozorla bastım. Olamaz böyle bir şey. Ay kötü oldu lan o biraz. Level atlayacağım hatta. Oo, istediğimiz level'a geçebiliyoruz. Ağzını kırayım tek. Abi yalnız direkt şeye geçtim ya. Son çağa geçtim. Olamaz böyle bir şey. 150K'lıktan göndereyim mi? Abi çok saçma bir şey oldu bu. Olamaz böyle bir şey. Adamlar bizi öldüremiyor ki. Abi öldürün, aynen öyle. Ya şunları sat abi, sat şunları ya. Meteor. Abi uzay çağında taşın ne işi var? Taş atarın ne işi var ya? Size şunlardan mı koysam? Abi tek atıyor ki. Dur bakayım. Abi bunları bir kaldıramıyor çünkü tek atıyor ya. Şimdi arkadaşlar ben bir tane özel asker göndereceğim. Bakalım özel asker neler yapabilecek. Özel asker tek başına oraya alabilecek mi bakalım? Alır bence abi. Çünkü sonuçta yani son çağdaki adamdan bahsediyoruz. İlk çağa gönderiyoruz yani. Oğlum tek atıyor lan. Ateş ettiğini göremiyorum ki ağzına kırayım. Abi bir sürü 150K'lıktan bastım. Abi. Yalnız harbiden arkadaşlar bayağı kolay oldu. Yani bu nasıl bir şeydi lan? 5. dakikada direkt aldık yani. O zaman ne yapalım? Biz bir şey daha yapalım abi. Hatchet modu Glorious Morning 2'nin ne olduğunu ben tam anlamadım bu arada. Glorious Morning 2 ne oluyor hiç anlamadım. Yani ne oldu yani onu yapınca? Bu sefer ne yapalım? Vallahi bu sefer ne yapacağımı pek bilemedim ama Impossible ortaki çağlardan birinde mi oynamaya çalışacağım? Mesela askeri çağda bakalım askeri çağda neler yapabilecek. Yine Impossible'da girelim o zaman. Ana çok güzel abi. Şimdi ben bir level atlayacağım. Asker çağı yeter abi bizim için. Yani şu roket de çok iyiydi ama. Tamam, bunları koyduk. Abi ben bundan füze atmak istiyorum ama ya. Füze çok güzel. Tamam iyi. Füze eğlence. Oha, iki tane füzeye mi ölüyorsun lan gerçekten? Allah belanı versin. Abi bakalım askeri alanda ne yapacaklar? Allah'ım yarabbim, psikopat bu oyun ya. Allah adamlar yaklaşamıyor ki. Bunun müziği değişmiş yalnız ha. Bu Impossible'da da gerçi normal Zok'ta daha demin ben denemek amaçlı girdim. Aynı müzik çalıyor da Impossible'da farklı.
Vallahi var ya hiçbir şey yapamıyorlar adamlara. Hadi şeyi deneyelim bir de. Bakalım şeyde ne yapacaklar. Abi çok güzel. Oo, tek atıyorlar. Bunlar daha da fena tabi. Abi adamlar tek atıyor. Hadi bir tane işte tank gönderelim. Tanka karşı ne yapacaklar bakalım. Ya bu arada ben var ya abi şeyi kıstım ya, müziği kıstım, ses duyuluyor mu? Aa, ses duyuluyor. Böyle oynayalım vallahi, diğer türlü ses çok geliyor ya. Vallahi. Pat. Pat. Tanka hiçbir şey yapamıyorlar ha. Çok güzel abi. Abi bitirdi. Oyunu bitirdi tank tek başına. Oha, bir koyuyor ölüyor zaten mesela. Vallahi tebrik etmek lazım. Fena adamların içinden geçti. Bir de bakalım ne yapalım, şu general nasılmış ki? General bunu daha sonralarda oynayabiliriz. Evet, bunları oynayabiliriz ya. Oha! Voltornator burada da var lan. Aynı adam ha. Total Domination. Aa, Stylist Spray. Bu da vardı sanki. Bak 4 tane adam var. Bak bu vardı galiba. Buna benzer aynı adam vardı böyle Freeman'la. Bak Gongas Kank vardı. 4 tane adam aynı vardı aynen. Diğerleri. Aa, Leon Lord diyor abi. Bu da vardı. Oğlum sadece 2, 3, 4 tanesi farklı lan. Şu farklı. Bronte Bastı sanki bu da vardı gibi geliyor ama. Bu farklı galiba. Bu farklı, bu farklı. Bak bunu farklı. 3 tanesi farklı lan sadece. Ha bir de dördüncü 4 tane farklı var. Ha bir de 5. 5 tanesi farklı arkadaşlar. Geri kalan 6, geri kalan zaten 5 tanesi, 5 tanesi aynı, 5 tanesi farklı gibi şey. Neyse arkadaşlar videomuzu bitirelim o zaman. Kısa güzel bir videoydu. Bugün başka video gelir mi bilmiyorum. Bundan önce GTA Vice videosunu attım. Oradan önce izlemeyi isteyebilirsiniz. Akşamüstü yine <laughs> belki video gelebilir. Kaç kaç gündür gelmiyor ama belki gelebilir. Fırsat bulamıyordum için arkadaşlar. Yoksa ben çekmeyediğimden değil. Egemen'le Survivor istiyorsunuz bu arada ama arkadaşlar Egemen'le de her zaman Survivor gelemiyor ki. Zaten Egemen'le ben Survivor çektim de abi yapacak bir şey bulamıyorum yani. Harbiden bulamıyorum. Bir nokta zaten 10. bölümden sonra tıkandım ama gelecek, merak etmeyin. Zaten o da zaten 5-10 bölüm sonra zaten o seriyi bitirmeyi düşünüyorum çünkü harbiden yapacak bir şey bulamıyorum. Neyse bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.